Mavi Nilüferler, Claude Monet. Baktığımız resim, Monet'in hayatının son dönemlerinde yaptığı nilüfer resimlerinden biri. bin sekiz yüz seksen üç yılında Giverny'ye taşınan Monet, evinin bahçesine bir gölet yaptırmış ve bu gölette nilüferler yetiştirmişti. Hatta bu bahçe ressamın bin dokuz yüz yirmi altı yılındaki ölümüne kadar neredeyse tek ilham kaynağı olmuştu. Öyle ki resim yapmadığı her an kendini bahçıvanlığa vermiş ve bahçesinin her ayrıntısıyla bizzat kendisi ilgilenmişti. Bahçesine olan bağlılığı şu sözlerinden açıkça hissedilmekte. Yapılması imkansız şeylere geri döndüm. Derinlerde dalgalanan otlarıyla birlikte su. Resim yapmak ve bahçıvanlık dışında hiçbir şeye yaramam. En büyük başyapıtım bahçemdir. Bu dönemde Monet'in ilerleyen yaşı görme yetisini de ciddi ölçüde etkilemişti. bin dokuz yüz onlu yılların başlarında Monet'e katarakt teşhisi konulmuş ve zamanla renkleri ayırt edemeyip formları net göremez hale gelmişti. Tabii ki bu durum resimlerine de doğrudan yansımakta. Giderek daha bulanık kontürler, daha koyu tonlar ve daha serbest fırça darbeleriyle. Özellikle mavi, mor ve yeşil tonlarının ağır bastığı bu dönem resimlerinde ressamın hem dış dünyaya algılayış biçimindeki değişim hem de iç dünyasındaki dönüşüm açıkça izlenebilir. Resimde ufuk çizgisi ve gökyüzü tamamen ortadan kaldırılmış. Yalnızca göletin küçük bir bölümüne yakın planda odaklanılmış. Bu kadraj yön kaybına ve sonsuzluk hissine yol açmakta. Yüzey biçimsiz, detaylarsa bulanık. Monet'in fırça darbeleri hiçbir zaman bu kadar özgür ve biçim betimlemesinden bu kadar kopuk olmamıştır. Bu fırça darbeleri yüzeyde yoğun bir iz bırakmakta, böylece resme soyut bir hava katmakta. Hayatının son dönemlerinde yaptığı bu resimler, doğanın betimlenmesinden çok onun sürekli değişen yüzünün soyut bir kaydı. Empresyonist üslubuyla çağının sanat anlayışını kökten değiştirmiş olan Monet, bu resimlerle empresyonizmin de sınırlarını aşmış ve geleceğin soyut sanat anlayışının temellerini atmıştı. Monet hem kendi çağının hem de sonrasının sanatını asla ayrılmadığı o bahçeden, adeta bir bahçıvan gibi sessizce budamış, biçmiş ve en nihayetinde de bambaşka bir biçimde filizlendirmeyi başarmıştı.